Evet, hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, bugün Cumhurbaşkanımızın İzmir'de buluşması yayınlandı ve şu anda bütün ulusal kanallarda da bu haber canlı olarak verildi. Sizler de izlediniz. Yani şu anda tamamıyla Türkiye gündemi Cumhurbaşkanımızın engellilerle ilgili sözlerinden ibaret. Evet, şu anda Ümran Öztürk'le birlikte bu konuları, Cumhurbaşkanımızın sözlerini değerlendireceğiz. Evet, Ümran Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Rıza Bey. Merhaba arkadaşlar. Biz 3 Aralık için bekliyorduk bu güzel haberleri. İnşallah söylenildiği gibi gerçek anlamda engellinin yüzünü güldürecek haberler gelecek diyorduk. Ve Cumhurbaşkanımızdan bu beklediğimiz mutlu edici, bizim yüzümüzü güldürecek haberler geldi. Ne dedik biz?
Evet,
Demek ki bir şey biliyoruz da söylüyoruz. Doğru mu Ali Rıza Bey?
Evet, evet. Yani arkadaşlar, Cumhurbaşkanımıza bizatihi de çoğu şey söylendi. Yani bu konularda Cumhurbaşkanımızın bu sözleri dışında da Cumhurbaşkanımız da Allah'ın izniyle çoğu şey söyleniyor bu noktada. Gerçekten Cumhurbaşkanımızın engellilerle ilgili hassasiyeti inanılmaz derecede bambaşka. Yani onu bugünkü haberlerden anlayacaksınız. Şimdi biz Anadolu Ajansı'nın haberinden, yani devlet ajansının haberinden size Cumhurbaşkanımızın sözlerini değerlendireceğiz. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan şimdiye kadar 62.337 engelli ataması yaparak bu alanda rekor üstüne rekor kırdık diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan şimdiye kadar 62.337 engelli ataması yaparak bu alanda rekor üstüne rekor kırdıklarını, gelecek dönemde bu sayının daha da artacağına inandığını ifade etti. Ümran Hanım, esasında yani bizim yani Cumhurbaşkanımıza hem ilettiğimiz hem de Cumhurbaşkanımızın bizim sözlerimizi teyit eden sözlerden birisi burası. Altı çizilecek alan. Gelecek dönemde de bu sayının daha da artacağına inandığını ifade etti diyor Cumhurbaşkanımız.
Evet. Evet. Bu haberi ilk olarak biz paylaşmaktan gerçekten gurur duyuyoruz son dakika haberi olarak. Sizin nezdinizde ben gerçekten İzmir ve Denizli başkanlarıma, Sayın Lokman Başkanımıza da Beyazay Dernek Başkanı, Genel Başkanı teşekkür ediyorum. Orada bizzat bizlerin görüşlerini dile getirdiler. Ve bir grupta hatta Lokman Başkanım dedi ki arkadaşlar bizim unuttuğumuz, unutabileceğimiz şeyler vardır. Siz de dile getirin. Biz de bu grupta seninle birlikte de dile getirdik.
Evet.
Bunları bunları söyle, bunları bunları istiyor engelli kardeşlerimiz. Biz bizzat şahidiz buna dedik. Ve bu haberi de sizlerle ilk olarak paylaşmaktan da gurur duyuyoruz. Sana da teşekkür ederiz Ali Rıza Bey. Bağlantıları kurmakla bize ihya ettin.
Evet.
Sağ ol arkadaşım.
Evet, yani Cumhurbaşkanımızın bu programına gidilmeden önce gerçekten çok büyük hazırlıklar yapıldı. Lakin ben hani yorumlara da baktığım zaman sizlerden gelen şöyle haklı yorumlar da vardı. Yani oradaki soru soran engelli aileler, yani oradaki engelli camiamız da hani üstüne basa basa hani bazı soruları sorabilirlerdi esasında. Yani biz hani hep şunu söylüyoruz, diyoruz ki bakın yani bir makam, yani bulunduğunuz, tabii bulunduğunuz ortamda yani milletvekili olur, belediye başkanı olur, vali olur, cumhurbaşkanı olur.
Sizler de söyleyin diyoruz.
Yani bunları söylemekten çekinmeyin. Bakın orada yani bu programda fark ettiyseniz hep aileler mikrofonla sorular soruyorlar. Yani hatta bir ailemiz demiş ki ya gelir testini hiç soran olmamış demiş. Haklı yani neticede. Orada mesela bizim dışımızda ekpss ile ilgili sorular sorulabilirdi. Yani daha böyle bir
Bakın Sayın lafını balla kestim Ali Rıza'cığım.
evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız tabii bizlerin söylemlerine değer veriyor, dikkate alıyor ama halkın içinden, halk insanı olmakla birlikte halkın söylediklerine daha çok değer veriyor. Bizler de birer engelli olarak birer Türkiye vatandaşıyız ve de biz de halkız. Yani diğer engeli olmayanlardan hiçbir farkımız yok. Daha ayrıcalığımız var ve bu ayrıcalığı da bize veriyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Bu nedenle sizlerin dile getirin, dile getirin, tweetler atın dediği gibi Ali Rıza Bey'in bulduğunuzu tutun. Cumhurbaşkanını gördüğünüz zaman konuşun, dikkat çekin.
Bakın Ümran Başkanım.
Evet diye diye bunu anlatmaya çalışmıştık.
Ümran Başkanım diyor ki Evet, diyor ki Cumhurbaşkanımız, engelli vatandaşların toplumda hak ettikleri yeri alabilmesinin tek başına devletin veya hükümetin çabalarıyla mümkün olamayacağına vurgu yapan Erdoğan, bütün bireylerin, ailelerin, sivil toplumun, iş dünyasının, belediyelerin, medyanın, okulların, üniversitelerin de bu süreci desteklemesinin önemini anlattı.
Evet.
Yani açıkça Cumhurbaşkanımız
Evet, biz de bunları söylemiştik. Evet.
yani Cumhurbaşkanımız açıkça söylüyor yani. Hani bu noktada sizler de diyor, yani herkes bu şeye destek versin ki diyor.
Taşın altına elini koysun diyor.
Yani
Bizler de demiştik ya Ali Rıza Bey, arkadaşlar daha önceki yayınlarımızı izleyenler, izlemeyenler de izlesinler.
yani
Her yayınımızda şunu ifade ediyoruz. Arkadaşlar devlet sadece bir kaçış yolu demek değildir. Herkes devlet memuru olmayabilir. Bakın özel sektörler, işte iş kurma imkanları veriyor devlet. Hibe başvurulara, bunları da yayınlıyoruz biz. Ama üzülerek söylüyorum, özellikle iş kurmaktan çok korkuyor engelli. Korkmayın arkadaşlar, korkunun ecele faydası yoktur.
evet.
Yani hayat bir risktir. Yani biz görsek de duysak da fark etmez.
Evet.
Engel olmayan insanlar için de aynı riski taşıyor. Yani bir iş kurmak kolay değil.
Evet.
Ama eğer bunu işleve, harekete geçirmeden başarılı ya da başarısız olacağını kimse bilemez. Daha önce örnekler verdik.
Evet.
Her yerde bulmalısınız yani. Bir şeyleri siz de yapmalısınız. Taşın altına sizler de elinizi koymalısınız diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bizim söylediklerimizin bakın hepsinin aynısını kendi de dile getirmiş.
Evet, Cumhurbaşkanımız Ümran Hanım esasında yani gelecek dönemde sayıların daha da artacağına inanıyorum demekle kurumlara da mesaj veriyor, Aile Bakanı'na da mesaj veriyor, kamuoyuna da mesaj veriyor esasında.
Tabii kurumlara diyor ki bu sayılara dikkat edin. Ey kurumlar.
Heh. Yani burada
İnanıyorum ben diyor. Artırın diyor bunları diyor. Bak diyor. Ben diyor engellinin arkasındayım diyor. Var mı böyle başka bir düşünce? Bundan güzel bir düşünce olabilir mi?
aynen. Diyor ki Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanı olarak milletimden engellilerimiz konusunda daha fazla hassasiyet, daha fazla dayanışma bekliyorum. Biz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da engelli kardeşlerimizin yanında olmaya ve hayatlarını kolaylaştırmaya, huzur ve refahlarını artırmaya devam edeceğiz. Engelli kardeşlerimizin de hayatın her alanda sergiledikleri başarılarla bizleri gururlandırmaya devam edeceklerine inanıyorum diyor. Arkadaşlar bakın, yani ulusal basınları da her gün, evet,
Biz de size inanıyoruz, size güveniyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
evet, her gün dünya basınlarında okuyorum. Emin olun bu kadar böyle açık ifadelerle engellileri destekleyen bir cumhurbaşkanı yok. Bakın Gerçek söylüyorum bunu. Hani şöyle de düşünmeyin. Ne bir propaganda ne bir farklı bir şey. Yani buradan şey de yapmıyoruz. Yani hakkı
Propagandası var mı bu işin? Ali Rıza Bey, biz Cumhurbaşkanı'ndan bahsediyoruz.
evet, yani hakkı hak edene,
Yani ne olursa olsun bir şahsiyetten bahsediyoruz. Bu bizim Cumhurbaşkanımız. Cumhur. Cumhur nedir?
evet.
Devletin başı demektir. Yani bu tek kişiden bahsediyoruz. Yani bunun bir propagandası olmaz. Engellinin üzerinde de bir propaganda olmaz.
Evet. Arkadaşlar bizler sizlerin bütün sorunlarını bakın bu kanalda çok açık bir şekilde deklare ediyoruz. Yani kanalımızın bir siyasi kimliği yok. Lakin buralarda yani hep birlikte, birlik ve beraberlik içerisinde bazı şeylerin yapılması gerekiyor. Şimdi herkes oturduğu yerden ben atamaların yüksek olmasını istiyorum. Tamam, yani düşünce güzel ama kaç kişisin bunu isteyen? Yani Cumhurbaşkanımız bile yani buna diyor, yani engellilerle ilgili yapılan her şeye herkes destek versin ki biz de yapalım diyor. Yani hakikaten bakın biz bugün onu da konuştuk. Yani emin olun Cumhurbaşkanımıza, yani bakın engelliler ne söylerse söylesin yapacak ya. Yapacak yani. Ben mesela hakikaten bugün yorumlara da hak verdim. Keşke orada bulunanlar, yani Cumhurbaşkanımıza orada 10 kişi ekpss ile ilgili sorsaydı, gelir testini sorsaydı, ağır engelli bakımı üstlenen annelere emeklilik hakkını sorsaydı, arkadaşlar ÖTV sıkıntılarını sorsaydı. Şimdi yani böyle fırsatlar geldiği zaman, yani doğru sorular sorulmadığı zaman yani güç de belli bir yere kadar yetiyor. Yani orada siz zannetmeyin Cumhurbaşkanımız koca ülkeyi yönetiyor. Yani öğretmeni atama istiyor, sağlıkçısı atama istiyor.
Bakın otomotiv
Herkes bir şey istiyor arkadaşlar. Sadece engelliler değil ki. Ama Cumhurbaşkanı istiyor ki, yani Cumhurbaşkanı istiyor ki, yani siz diyor hep birlikte olun, isteyin.
engel olmayanlar da istiyor, sendikalar istiyor. Yani hepimizin Cumhurbaşkanı o.
Yani sesinizi yüksek duyurun ki biz yapalım diyor. Yani açıkçası.
Bakın arkadaşlar, ben bunu kendimden bir örnek vererek açıklamaya çalışacağım. Bakın ben aldığımdan beri ya bir ya da iki defa bindim. Belediye otobüslerine, halk otobüslerine, ama her sene o yeniletme ücretini vererek o eziyet demeyeyim artık ama yani biz yoğun olunca, çalışınca bize vakit harcama gibi bir şey oluyor, vakit kaybı gibi bir şey oluyor. Giderek her seferinde o otobüs kartımı yeniletiyorum. Ne için biliyor musunuz? Otobüse bindiğim yok benim.
Kendi aracımla gidip geliyorum ya da canlı bastonlarla ya da kendim gidip geliyorum. Sizler için yeniletiyorum ben. Orada bir bilgi olsun. Bir engelli bile olsa, bir tane bile olsa bakın bu aracı yeniletiyor, biniyor demek ki bu araca. Bu araca bu engellinin ihtiyacı var. Ücretsiz binmeye ihtiyacı var dedirtmek için.
Evet.
Şehirler arası yollarda 3 lira 6 lira arkadaşım benim diyen insan da bu vermeyecek kudrette değil bu paraları. Ama ben otobüs firmalarıyla kavga ediyorum. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı'na kadar ulaşıp otobüs firmalarına ceza yazdırıyorum.
Evet.
Yalan söylüyorlar, yer vermiyorlar, indirim yapmıyorlar, geçiştiriyorlar diye. Bu neden? Sizler için. Sizler de kendiniz için yapın diyoruz biz. Biz bunu söylemeye çalışıyoruz defalarca. Yani siz de haykırın, isteyin.
Evet.
İstemedikten sonra bir insanın acıktığını kimse bilemez. Susadığını kimse bilemez.
Bakın, evet. Ümran Başkanım diyor ki izleyicimizin birisi, arkadaşlar boşuna umutlanmayın diyor.
Evet. Bakalım ne diyormuş?
Bak, yani ne kadar moral bozucu, böyle maksimum 1500 olur. Ya sen Sağlık Bakanı mısın kardeşim? Yani böyle sayıyı Aile Bakanı bile söyleyemiyor. Yani
Cumhurbaşkanı bile söylememiş.
böyle moral bozucu kişilere kulak vermeyin arkadaşlar.
O arkadaşıma benim şöyle bir söylemim olacak.
Böyle sözlere de gerek yok yani.
O arkadaşıma benim. Bakın şimdiye kadar böyle bir fırsat var mıydı biz engellilere? Şimdiye kadar kaç engelli hangi işe yerleşebiliyordu arkadaşım? Bunun biri de bir, bini de bir. Böyle bir şey var mı? Oluşmuş mu? Buna bile dua etmek gerekiyor. Yani bu bir lütuf değil. Bakın sakın yanlış anlamayın. Bu olması gereken bir şey. Ama şimdiye kadar var mıydı? Siz bundan haber vereceksiniz. Bundan sonra olacak mı? Olacak. Siz bundan haber vereceksiniz. Şimdi şu anda görevde olanlar yapmasa bile böyle bir şey var artık ortaya çıktı diye bundan sonra gelecek nesiller de yapacak, bunun devamını getirecek. Çünkü diyecek insanlar önceden bu yapılmıştı. Siz niye yapmıyorsunuz? Bunun hesabını soracak engelliler.
Evet.
Bizler soracağız. Yani bir şeye şükür etmekte fayda var. İsteyeceksiniz tabii ki, en doğal hakkınız. Hakkımızı bileceğiz, haddimizi de bileceğiz arkadaşlar. Hak aramak demek ukalalık yapmak, asilik yapmak demek değildir.
Aynen öyle. Bakın.
Efendi olacağız, efendice isteyeceğiz. Çünkü bunlar bizim olması gerekenlerimiz. Anlatabiliyor muyum sayın arkadaşım?
Aynen.
Arkadaşlar bakın şu son iki ayda, son iki aydan bahsediyorum. Engellilerin hakim olma, savcı olma yolları açıldı. Yıllardır, yıllardır hiç moral bozulacak bir şey yok arkadaşlar. Yani niye, ne oluyoruz da moraliniz bozuluyor? Burada bir ülkenin Cumhurbaşkanımız ne kadar böyle hani bir insan bu kadar kardeşine iltifat etmez. Yani belki annesine babasına bu kadar iltifat etmez. Yani o kadar böyle canpare sözler söylüyor ki Cumhurbaşkanımız gönlünden. Yani engellilerin yıllarca beklediği hakimlik, savcılık olma yolu açıldı arkadaşlar. Şu anda büyükelçi olma, vali olma yolu açılıyor. Bakın bu önemli. Şu anda Aile Bakanlığı kurulma olayı Cumhurbaşkanımızın masasında. Yani adeta ekpss atamalarıyla ilgili Cumhurbaşkanımız artık açıklamalar yapıyor arkadaşlar. Önceden var mıydı böyle bir şey? Yoktu. Yani şu anda demek ki bizlerin yaptığı, kamuoyunun Twitter'da yapılan etkinlikler, bizlerin yaptıkları, hatta Aile Bakanı da bunu söylemiş. Cumhurbaşkanımız sizlerin yaptığı her şeyden haberdar demiş arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde ümitsiz olmayın. Allah'ın izniyle hele hele 2022 yılı daha muhteşem olacak, daha güzel olacak. Yani ondan dolayı ümitsizliğe asla yer yok. Ümitsiz olanlar, umutsuz olanlar, moral bozanların da aramızda yeri yok arkadaşlar. Yani öyle.
Ali Rıza Bey, bu Sayın Bakanımızın söylemine de birkaç kelam etmek istiyorum ben. Bakın arkadaşlar, her yerde her şey her yere gider.
Hı hı.
Bizim buralarda konuşulan bir laf vardır. A benim armudum evvelden var mıydın? Bakın 2002 yılı öncesinden bahsediyorum. Böyle şeyler var mıydı? Yoktu.
Evet.
Hanginizin ailesi bir ay yastığınızın altına 1000 lira koyuyor arkadaşım? Hiç çalışmadan, hiç emek vermeden. Nice engellilerimiz var biliyor musunuz? Mendil satıyor. Nice engellilerimiz yeteneği varsa o yeteneğiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunların farkında mısınız? Öyle evde oturup klavye başında ahkam kesmekle olmuyor bu işler. Rica ediyorum. Önce bir düşüneceğiz. Sonra lafın nereye gittiğini duyacağız kendimiz. Kendi kafamızda tartacağız. Ondan sonra konuşacağız. Bakın biz her şeyi bir kenara bırakalım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bahsediyoruz.
Devletimiz çalışmayan, iş bulamayan engellisine ne olursa olsun 1 lirası da aynıdır, 1000 lirası da aynıdır. Bunu şimdilik iş bulasıya kadar geçine koy diyor mu? Diyor. Yani ben buradan çok söylemek istemiyorum. Bakın o 1000 lirayla geçinemiyorum deyip buna harcamasında sigaraya ya da başka lüzumsuz harcamalara yer veren, param bitti diyen insanları biliyorum ben. O nedenle yani gerçekten söylediklerimiz çok önemli. Biz burada herkese pozitif enerji vermeye çalışırken bir şeyler acaba katabilir miyiz engellimize diye uğraşırken birisi çıkıp da umudum yok, 1500'den fazla olamaz. 1500 olsa ne olacak? Yani 1500 kişinin işe girmesi ne demektir biliyor musun arkadaşım? Yani sen 1500 kişiyi acaba işe yerleştirebiliyor musun? Bir kişiyi insan olarak bir yerlere gidip bu arkadaşın ihtiyacı var, işe koyar mısın diyebildin mi? Onun için önce kendimize bakacağız, sonra başkasını değerlendireceğiz. Evet, haberlere geçelim, devam edelim Ali Rıza Bey.
Evet, Ümit Şahin Soyaslan demiş ki benim soydaşım, kızmayacaksan sana bir şey soracağım demiş. Ümit Bey, bakın ya moral bozanlara kızıyorum. Yani öyle kızacak bir yapım yok, adetim yok normalde.
Ya bizim kızmaya hakkımız yok zaten.
Ya
Ama üzülüyoruz.
bakın bazı ekpss siteleri var. Yani hem sizlere eğitim veriyorlar, tamam mı? Hem de işte sayılar 800 olacak, 1200 olacak, 1500 olacak diye size moral bozucu şeyler söylüyorlar. Ya böyle moral bozucu eğitim veren bir kurum, bakın ben de öğretmenim, eğitim veren size mecralar daha size moral vermesi lazım normalde. Yani Allah aşkına bakın böyle moral bozucu eğitim yerlerinden de eğitim almayın. Gidin evinizde kendi kitabınızdan çalışın. Yeter ki moralli çalışın. Bakın arkadaşlar, Allah'ın izniyle yani 3 Aralık'ta muhtemelen bunun müjdesi verilecek. Yani bizim beklentimiz bu yönde. Ve buradaki yani taban puanlardır vesaire, bunlar da eğer atamalar Allah'ın izniyle yüksek olursa bunlar da düşecek. Yani düşük puanlı arkadaşlarımızın da şansları çoğalacak. Yani şu an tamamen buna yoğunlaşıyoruz. Bir de bakın seçim süreci de var. Yani bu da çok büyük bir fırsat. Ama velakin 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde arkadaşlar Herkes illerinde bakın bu atamaların yüksek olması gerektiğini her türlü makama söylesin. Burada herkes, bizi izleyen herkes CİMER'e yazsın arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanımız açık açık söylüyor yani neticede. Allah'ın izniyle diyor yapacak yani. Yapacak yani ben emin olun hani bazı şeyler olmuyor, olmuyor, olmuyor diyoruz ya. Ya Allah aşkına Cumhurbaşkanımız bilmiyor ki yani etrafında hiç kimse Cumhurbaşkanımıza bir şey söylemezse biz burada ne kadar konuşursak konuşalım. Yani oradaki toplantıda bak ben olsaydım mesela orada 5 tane soru sorardım Cumhurbaşkanına. Birebir dobra dobra sorardım. Bizim bakın kendi sizin bilmediğiniz çok önemli toplantılara katılıyorum ben. Hep sizin şu ana sorunlarınızı anlatıyorum. Yani bugün de bak yazmışsınız işte gelir testi hiç konuşulmuyor demişsiniz. Engelli ağır bakım üstlenen annelere babalara emeklilik hakkı tanısın. Bakın bunlar hep bizim gündemimizde. Allah'ın izniyle olacak arkadaşlar. Hepsi olacak. Yeter ki umutlu, ümitli olalım. Bakın Cumhurbaşkanımız yani bugün Türkiye engellileri konuşuyor ya. Ben bugün bütün sosyal medyayı her yeri gezdim. Bana belki 100-150 yerden mesaj geldi.
Bakın
Ya dedi engellilerle evet.
sosyal medyada bu paylaşımların olması da Cumhurbaşkanı'na gidecektir. Yani bu gazete haberleri de bizler için önemli.
Tabii.
Yani olumsuz hiçbir zaman düşünmeyin.
Evet.
Biz buna uğraşıyoruz. Bakın ben EKPSS'ye hazırlanan bir kişi olsam bana işte aman hiç umudun olmasın, hiç uğraşma, ne ter dökeceksin zaten şu kadar alacaklar, sözlerinde durmuyorlar. Ben kalemi defteri bırakırım, kaderime razı gelirim, otururum. İşte engelli maaşım veriliyor, onu yerim, şey yapmam. Biz bunu yapmamaya çalışıyoruz işte. Onun için üzülüyoruz, kızıyor gibi belki gözüküyor. Belki sesimiz biraz sert ve yüksek çıkabiliyor volümümüz. Ama bu insanlar bu şekilde provoke etmeye hakkı yok bu programa. Sizler bekliyorsunuz bakın bizleri saatlerce, günlerce, haftanın 5 iş gününde geceleri biz sizlerle birlikteyiz.
Aynen öyle.
İnanın yarın olsun diye iple çekiyoruz. Siz de eminim öylesiniz. Ve bakalım neler konuşacağız, ne fayda sağlayacağız diye. Yani bir kişinin böyle ahkam kesmesi benim sinirim bozuyor. Ahkam kesecek olan adam bir işe yarar.
Tamam.
Aynen, bakın mesela bizim bu yaptığımız haber bile, bakın başlığımıza bakın. Cumhurbaşkanı Erdoğan gelecek dönemde atama sayılarının artacağına inanıyorum. Bütün kurumlar bu başlığı görecek arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanımızın sözü demek Allah'ın izniyle yani Türkiye'de bir senet gibi.
Zaten 3 Aralık böyle bizim miladımız olmasın.
Yani
Yani ben size geçmiş yayınlarda söz verdim. Ben nerede bulursam Cumhurbaşkanı'nı, ben o engelliler ya da engelli aileleri gibi de yapmam. Onlar da yapmamalı. Yani bizler burada örnek olmak için söylüyoruz. Atlayın arkadaşlar. Bastonunuz varsa bastonunuzu yukarı çıkarın. Sallayın. Cumhurbaşkanım benim sesimi duyun deyin. Ne bileyim böyle barikatları geçmeye çalışıyor gibi yapın, yapmasanız da. O görüyor. Bakın ben tecrübelerle sabittir bu. Görüyor ve yanındakini işaret ediyor. Getirin benim yanıma diyor. Yanına oturtturduğunu biliyorum bak engelliye, baş köşeye. Sohbet ettiğini, derdini dinlediğini biliyorum. Arkadaşlar, Kim Milyoner Olmak İsteyen yarışmasına katılan işitme engelli bir arkadaşımız vardı. Başarılıydı. Ve onunla hemen Cumhurbaşkanı her şeyi bırakıp pandemi dönemindeydi. Telefonla irtibata geçti. Kim yapar? Kim yaptı şimdiye kadar?
aynen.
Yani dinler, şey yapar yani, aa ne güzel başarılıymış der, bizler gibi davranır.
Arkadaşlar
Ama telefonla irtibata geçti, canlı yayında bağlandı, konuştular mesela işitme engelli arkadaşımızla. Bunu görmemiz lazım. Hı hı.
yani program dışında da Cumhurbaşkanımıza bazı şeyler söylendi. Bakın yani bu konularda şey olmayın. Ümitsiz olmayın asla Allah'ın izniyle. Bu videoyu da her yerde Allah'ın izniyle paylaşın. Bakın Cumhurbaşkanımız ne diyor? Küçümseyemezsin, onları aşağılayamazsın, onlara eğitim öğretim kapılarını kapayamazsın diyor. Yani Ayşe Begümler bu toplumda diğerlerine örnektir. Siz engel koyuyorsunuz ama Ayşe Begüm o engelleri aşa aşa evelallah buralara geliyor. Demek ki insanoğlu azmettikten sonra hiçbir şey tanımıyor ve profesör de oluyor. Mesleğinde temayüz edip gidiyor. Değerlendirmesinde bulundu. Evet Ümran Başkanım, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Yani bu sözlerinin üstüne Cumhurbaşkanımın diyecek bir laf bulamıyorum. Sözüm bittiği yerdeyim. İnşallah 3 Aralıklarda, 13 Aralıklarda, 23 Aralıklarda bu güzel haberleri duyacağız. Sizler de bize yardımcı olacaksınız. Yani tanıtmamıza yardımcı olacaksınız. Bizler zaten size yardımcıyız.
Devam arkadaşlar. 3 Aralık geldi geçti bitti demek yok. Yazın, çizin, bağırın, haykırın, sesinizi duyurun. Kimse size kaşın üstünde gözün var demez.
Evet, çok teşekkür ediyorum Ümran Hanım.
Hepinize engelsiz, bol atamalı, bol hak temelli günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum.
Yarın akşam gene buradayız. Bizi izlemeye devam edin.
Ümran Başkanım, yarın akşam Uluslararası Braille Kur'an Alfabesi'nin konferansını canlı olarak vereceğiz. Yarın akşam değil de salı günü akşam nasip olursa sorularınızı oralara saklayın arkadaşlar.
Oo, güzel. Tamam.
Hani bu programımızın şu anki şablonun dışına çıkmayalım.
Onu ben pazartesi olduğunu unutmuşum. Özür dilerim.
Tamam, tamam.
Salı akşamı buradayız arkadaşlar.
Tamam. Allah'a emanetsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Keyifli keyifli uyuyun Allah'ın izniyle arkadaşlar. Hiç moral bozmak yok. Durmak yok, yola devam.